Merhabalar, ben Recai Deniz. 2000 yılında İstanbul'da iş hayatına başlayıp farklı sektörlerde iş deneyimi ve tecrübeleri edindikten sonra 2010 yılından bu yana kuyumculuk ve mücevherat sektöründe faaliyet göstermekteyim. 2010 yılında başlayan kuyumculuk ve mücevherat serüvenim, sektörde kazandığım tecrübe ve deneyim ile İstanbul Sancaktepe ilçesinde bölgedeki kaliteli hizmet eksiğini fark ederek Sayın Nurettin Meyunkan ve değerli iş ortağım Ercan Doğru ile beraber Turna Gold'u kurmaya karar verdim. Turna Gold olarak 1000 çeşit ürün grubu ile hizmete başladık. Yaklaşık 8 ay gibi kısa sürede ürün grubumuzu gelen ve artan talep üzerine 3000 üzerine çıkarttık. Mevcut piyasayı takip ederek güncel ürünleri, trend olan tüm ürünleri tüketicilerimize sunmaktayız. İhtiyaç durumlarına göre değişebiliyor. Ama son dönemlerde baget yüzük, eklem yüzükleri, mini gerdanlık gibi modeller daha çok tercih edilmeye başladı. Kuyumcunun güvenilirliğini ölçmek için sosyal medya ve diğer sanal platformlardaki daha önce alışveriş yapan eski tüketici yorumlarını dikkate almalıyız. Altının üzerindeki ayarı üretici firma ve TS damgasına bakmalıyız. Özellikle alışveriş yaptığımız yerden mutlaka fatura ya da belge almalıyız. Kesinlikle ediyorum. Altın yüzyıllardır sürekli doğada en çok tercih edilen değerli madenler arasında en önde yerini almıştır. Her zaman güvenli liman olup zor zamanların güvencesi haline gelmiştir. Fiyat endeksi ne olursa olsun uzun vadede her zaman kazandıran bir yatırım aracı olmuştur. Başta da belirttiğim gibi kişiye değil herkese hitap eden bir hizmet anlayışımız vardır. Özellikle erkek tüketicilerimiz için birbirinden şık kol saatleri, taşlı ve taşsız yüzükler, ametist, kehribar gibi vücuda yarar sağlayan değerli madenlerden yapılmış bilekliklerimiz vardır. Harici olarak da çocuklarımız için kehribar bileklik ve kolyelerimiz mevcuttur. Dünyayı kasıp kavuran pandemi dönemi ve sonrasında tüketici alışveriş alışkanlığının değişmesi bizi de e-ticaret üzerinde hızla ilerlemeye itti. Biz de Turna Gold olarak profesyonel ekibimle birlikte e-ticaret ile Türkiye ve bütün dünyada altın ve mücevherat satışımızı başlatmış bulunmaktayız.
Pandemi sonrası bütün dünyada küresel krizden etkilenecek olan madenlerden bir tanesi altın madeni oldu. Özellikle bilinçli ve sabırlı yatırımcının kar edeceği bir yatırım aracı olacaktır bu senede. Turna Gold olarak yeni yılda özellikle müşteri memnuniyetini en üst seviyesinde tutmakla birlikte dünya piyasasında bulunan altın ve mücevherat gruplarını mağazamıza sergileyerek bununla birlikte teknolojiyi yakından takip ederek e-ticaret satışına başlamış bulunmaktayız. Mağazamıza gelme şansı olamayan tüketicilerimiz dünyanın her yerinde Turna Gold güvencesi ile sitemizde www.turnagold.com.tr alışveriş yapıp bize ulaşabilirler.